Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde zaten videonun başında da gördüğünüz gibi final bölümünü çekiyorum. Neden final bölümünü çekiyorum biliyorsunuz, ben modlu Survival'da mod paketlerini final bölümlerinde paylaşıyorum. Ve hani üniversite yüzünden fazla video çekemiyorum bu aralar gördüğünüz gibi. Ama zaten yoğunluk bayağı bir azaldı işte, hani yapmam gerekenleri yaptım. Bu hafta içinde bu son işlemleri de bitirip son gaz videolara devam edeceğiz. Bu hafta da biraz yoğun geçecek. Bundan sonra rahatlayacağım diye düşünüyorum. Yani eğer bir aksilik çıkmazsa planım bu şekilde. Onun dışında işte biraz erken verdim final bölümünü. Çünkü mod paketini isteyen çok kişi var ve ben de hani bu aralar fazla video çekemediğim için mod paketini vermem bayağı bir uzun sürdü. Ben de hani sizi fazla bekletmemek için final bölümünü yapıp mod paketini paylaşacağım. Mod paketini videonun altındaki açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada modun nasıl kurulduğunu bilmeyen arkadaşlarımız var. İnanın ben de hatırlamıyorum. YouTube'a Minecraft mod kurulumu yazarsanız zaten çıkacaktır. Yani ben öyle izleyip yapmıştım. Yani şu an benim de aklımda yok. Hani o videoları izleyerek mod kurulumlarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, bayağı bir konuştum yani. Bu arada Ender Dragon'un yerini buldum hani videonun arkasında. Bir de şöyle bir değişiklik yaptım. Birkaç tane cam topladım. Bir de Ender incileri var gördüğünüz gibi. Bunları Ender gözü yapacağız şimdi. Şöyle bir değişiklik yaptım burada. Neden? Çünkü bunu bir arkadaşımız yapmamı istedi. Yani camdan yapar mısın dedi. Ben de kıramadım, yaptım. Bunu da video arkasında yaptım. Çünkü gördüğünüz gibi bayağı büyük bir şey. Yani hani bunun yapımı uzun sürdü. Hani kaç stack cam yedi inanın ben de hatırlamıyorum. Hani bayağı bir uzun sürdüğü için bunu video arkasında yapma gereği duydum. Gerekli miydi bilmiyorum yani. Aslında görüntü olarak güzel yani, içeriden baktığınızda dışarı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ama fazla da gereken bir şey değildi. Ben sırf hani arkadaşımızı kırmamak amacıyla isteğini yaptım yani. Şimdi şunlardan oha 47 tane varmış. Bizde bayağı varmış. Bunları şu şekilde çeviriyoruz. Ondan sonra şunları şu şekilde koyuyoruz. Bunu da bu şekilde koyuyoruz ve 12 tane Ender gözümüz oldu. Ondan sonra şunları tekrardan şuraya koyalım. Gereksiz itemları bir atalım artık. Bayağı bir varmış. Şöyle bir bakalım. Çakma atalım. Bunu atalım. Onun dışında şunu atalım. Şunu atalım. Hatta bunu alalım. Diğer yiyecekleri atalım. Bu bizi bayağı bir doyurur. Şunları dolduralım şöyle. Tamam. Şunları da atalım. Bunu da at. Onun dışında fazla da bir şey kalmadı. Tamam, bunları da şu şekilde dizelim. Bu arada arkadaşlar Ender Dragon'a elimdeki tek atan kılıçla tek atacağım. Çünkü o kuleleri kırmadan bununla tek atabiliyor muyum onu merak ediyorum. Yani bir deneyeceğim. Ve hani kuleleri kırmadan Ender Dragon'u öldürünce neler oluyor ya da bir sorun oluyor mu? Hani bug mag ne bileyim hani bir şeyler olacak mı onu merak ettiğim için elimdekiyle tek atmayı düşünüyorum yani. Bakalım neler olacak. Zaten fazla uzak da değil portal. Hani bulmam zor olmadı yani. Hatta 4 tane Ender gözüyle buldum. İnanın yani 4 tane Ender gözü yapıp portalı buldum. Fazla uzakta değil zaten. Şurada bir yerde yani. Tamamen tam portalın içini buldum yani. Hani Ender Dragon'un portalını buldum ve öyle bir waypoint çektim oraya. O yüzden hani bir saat onu aramayacağız.
Şurada bir yerde olması lazım. Şurada 2-3 tane delik kırmış olmam lazım. Evet bak, bir tane kırmışım. Ama burası değil. Burası yanlış delik. Herhalde şunun olması lazım diye hatırlıyorum. Zaten Blaze olduğumuz için düşersek hasar yemiyoruz. Şunu bir kır bakalım. Şurada bir yerde olması lazım portalın. Bir dakika. Yanlış yere mi geldim lan? Şu siyah noktaya doğru gidersem zaten direkt portalı bulacağız. Ve şunları toplamamıştım. Gerek de yok aslında. Niye topluyorsam yani. Şunu da chest'e atalım. Her şeyi chest'e attık. Tamam. Tertemiz bir envanterle bence gidelim artık portala. Portalımız ne tarafta? Şurada bir yerde. Evet bulduk abi. Şurası. Şimdi direkt gözleri buraya koyalım bakalım. Şöyle. Ah takıldım lan, bir şey oldu. Tamam şunu bir kıralım. Bu spamları kırmamışım. Neden bilmiyorum. Şunu bir kıralım ve 31 level olduk. Çok güzel. Şunları şöyle güzelce bir dizelim. Ve portalımız oldu gördüğünüz gibi. Direkt içine girelim. Şimdi şu gördüğünüz kulelerin üstündeki o şeyleri kırmayacağım. Şu atlarını bilmiyorum işte, <laughs> onları kırmayacağım. Direkt Ender Dragon'a tek atacağım ve bunlar ne abi? Ana tiplere bak. Oo bir dakika bir dakika. Bir dakika tamam, Ender Dragon burada geçsin. Bunlar ne abi? Siz ne ayak lan? Oğlum Enderman yerine farklı şeyler var lan burada. Oo Ender Creeper var. Ender ne bu? Zombi mi? Ender bir şeyler, iskelet mi? Ne lan bunlar? Allah! Bir şey çarptı. Ne oluyor oğlum? Çok hızlı lan bunlar. Bir şeyler oluyor. Burada Enderman yerine Ender'e benzeyen bir sürü şey var abi. Selam. Şu Creeper'ları. Evet gençler, tekrardan geldim buraya gördüğünüz gibi ve bunlara bulaşmayacağım. Çünkü bunların hepsinin bir özelliği var galiba. Burada ne bu abi? Köylüye benzer, Enderman'e benzer garip bir şey var. Normal Enderman'de varmış, iyi bari. Böyle bu Creeper'lar var. Bunlar patlayınca baya büyük bir hasar veriyor. Yani direkt öldürüyor bizi. O yüzden onlara bulaşmayacağım ve aa şurada şans bloğu var lan. İçimde kalır yani, bunu şey yapmam lazım benim. Şans bloğunun burada ne işi var? Evet. Kötü bir şey çıktı. Şansımıza sokayım. Bu ne abi? Etraf çok garip bir şey oldu ama Ender Dragon gözüküyor. Şimdi ben buna bir tek atsam mı? Evet ben buna bir tek atayım da şu karanlık bir geçsin bakalım. 18 saniye var. Ne oldu lan bize? Bak şurada örümcek falan var abi. Bir şeyler çıkmış. Evet yaratıklar çıkmış. Tabi uçtuğum için bana zarar veremiyorlar. Şunlar bir geçsin bakalım hangi yaratıklar çıkmış göreceğiz birazdan. Hadi abi artık geç. Evet bir ve geçti. Bakalım. Oo bu ne abi? Bu ne abi şimdi? <laughs> Tiplere bak, süper ya. Baya bir slot çıkmış burada. Neyse. Biz şimdi şuna bir tek atalım bakalım. Şu kuleleri kırmadan tek atabileceğiz mi? Daha önce hiç böyle bir şey denemedim yani. Görmedim de. Bunu şimdi ilk defa ben burada deneyeceğim yani. Göreceğim. Bakalım ne olacak. Gel bakayım babana gel.
Yalnız 4 kalp bıraktı yani, tek atıyordu az daha utanmasa ve tek yedi, evet. Yani bildiğin tek yedi. Hala oradan bak HP çekiyor ama çekemiyor yani. Öldün artık, öldün. Hala HP çekmeye çalışıyor. Evet, yani herhangi bir sıkıntı olmadı. Bug olmadı. Oyundan atmadı. Normal bir şekilde tek atabildik. Bakalım buradaki yaratıkları biraz inceleyeyim. Siz nesiniz mesela? Bak bunların bu şeyleri hızlı koşuyor. Bu normal bildiğiniz Enderman zaten. Şunları şöyle bir tanesini keseyim. Oğlum gıcık oldum lan. Vuramıyorum. Evet, bunların hızlı koşma özelliği var. Creeper'ların normal patlama özelliği var ama daha büyük bir alanda hasar veriyor galiba. Bilmiyorum. Şöyle biraz yaklaşalım bakalım. Yani patlamasın, direkt tek atıyor. Fazla da bir şey yok galiba. Evet, bir Creeper var, bir hızlı koşanlar var, bir normal Enderman'ler. Bir de burada birkaç tane değil, bayağı bir örümceğimiz var. Bunların yarısı nerede lan? Bayağı vardı. Salaklar intihar etti herhalde. Öldürdü kendini. Bilmiyorum yani. Sizin yarınız nerede oğlum? Oha! Ne oluyor lan? Salaklar aşağı atlıyor. Gel gel. Tiplere bak abi, nasıl bir malsınız siz ya. Bak şu 4 tane akıllı çıktı yani. Bunlar atlamadı. Neyse, burada da fazla yapılacak bir şey yok. Bunların yavrusu var mı acaba? Bunlar yavru değil değil mi? Evet, bunlar normal. Bunlar da köylü, evet bak artık şey yapıyor. Bir dakika bir dakika. Ender Dragon'a dönüşebiliyor muyum ben abi? Hangi tuşla şey yapıyorduk lan? Yanlışa bastım. Ya, yumuşak G'ydi değil mi? Ha. Bakayım Ender Dragon'a dönüşme şeyimiz gelmiş mi bizim? Dönüşebiliyor muyuz? Aa, ona dönüşemiyoruz galiba abi. Neden ya? Ben ona dönüşüp uçmayı deneyecektim de. Oha lan, burada bayağı bir dinozor kesmişiz. Bakalım en son ne kestik o zaman, onlara bir bakalım. Bayağı da bir şey kesmişiz artık. Abi bir sona gelir misin? Evet. Evet, bunu kesmişiz. Creeper var. Bu var. Sarı bir örümcek mi bu? Evet, örümcek var. Bu ne lan? Ördek var sarı bir tane. Garip. Evet. Ama Ender Dragon'a dönüşemiyoruz. Niye bilmiyorum yani. Biraz saçma olmuş ama dönüşebilseydik iyi olurdu. Şunu da bir yiyelim. Şimdi tekrardan bir geri dönelim. Neredeyiz abi? Evet, hemen şunun içine gireceğiz. Şuna şöyle kılıçla tek atabiliyor muyum? Kayboldu lan, evet. Nereye gitti bilmiyorum. Hiç onu almakla da uğraşamayacağım. Aa, altına düşmüş. Şunları da bir toplayalım. Oha lan, bir dakika. Şunları bir toplayayım abi. Kaç level olacağım onu merak ediyorum. Lütfen bir izin verir misiniz? Bir 70 level çıkacak buradan da. Oha lan, bayağı seri vuruyorsunuz. Abi bir dakika. 2 saniye şunları bir toplayayım ya. Bu ne? Şuraya bakar mısın? Ordu var burada. Evet, bayağı bir level aldık buradan. 77. 80'i zorlar mıyız? Yok, 80 olmayacak gibi. Şunu da bir alalım. 79. Aslında bir tane daha. Evet, 80 olduk abi. Tamam, tam da 80 level olduk. 80 ne abi? <laughs> 80 dedim. Şuraya girelim artık, bitirelim yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, hani biraz hızlı bitirdik yani. Direkt girdik bitirdik videoyu ama dediğim gibi işte bu aralar biraz yoğunum. Üniversite için kalacak bir yer bulmam lazım. Hani il dışında okuyacağım. Hani ailemden uzak tek başıma. Hani siz de beni anlayın lütfen. Hani bu aralar bayağı bir yoğunum. Kusura bakmayın yani bayağı bir video çekemedim. Yaklaşık 1,5-2 hafta oldu video gelmeyeli.
Ama işte bu son hafta yani hani bu hafta bitireceğim bütün işleri, hani yani planım o şekilde. Bundan sonra bol bol video gelecektir yani bu haftayı bir atlatalım. Umudum o yönde yani plan bu şekilde. Bakalım neler olacak ben de bilmiyorum. Hani aksilikler çıkabilir tabi. Bunun için hani söz de veremiyorum size ama halletmeye çalışacağım yani dediğim gibi bu hafta bütün sorunları halledeceğiz inşallah. Hadi artık burayı da geçelim. Bakalım ne yaptık. Evet. Envanter bomboş, hiçbir şey toplamadık. Kaskımız kırılmış. Hala Blaze'iz yani artık normal bir insana dönüşelim. Blaze'de işimiz kalmadı. Şuraya da bir çıkacağım yani dışarıdan nasıl gözüküyor. Yaptık ama içinden hiç bakmadım. Nasıl gözüküyor orayı bir merak ediyorum. Şu canımız da bir yenilensin. Evet, gördüğünüz gibi içeriden böyle görünüyor. Biraz böyle gözü kör ediyor galiba. Garip bir şey. Bu nasıl bir şey lan? Koridoru göremiyorum yani gözlerim acıyor şu anda. Yani ah abi bak fark edemedim mesela, ölüyorduk az daha. <laughs> Yani camlan yapmanın sıkıntısı da göremiyorsunuz. Biraz zor görüyorsunuz etrafı. Ama yani daha rahat. Mesela akşam daha güzel gözükür burası. Şuralara bir iki tane şöyle meşale koyabilseydik güzel olurdu aslında. Tabii camın üstüne meşale koyulmuyor ama bir yolunu bulur yapardık yani. Buradan tarlayı görebiliyoruz işte kaç tane olmuş kaç tane olmamış. Dışarıda yaratık var mı, sabah mı akşam mı? Yani daha güzel oldu ama bunun tabii artık bir önemi yok çünkü bölümü bitirdik. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Videoyu da paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü hani aktiflik biraz düştü biliyorsunuz. 1,5 haftadır falan video atmıyorum. Bunun için zaten hani özür diledim yani kusura bakmayın, durumu da anlattım size, anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdilik yani diyecek fazla bir şeyim de yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, tekrardan bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.